Selamlar çok sevgili YouTube, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bir süredir kanalın videolarına bu şekilde giriş yapmıyordum. Belki farkındasınızdır. Çünkü bir süredir kanala video çekemiyordum arkadaşlar. Gerçekten çok fazla aksilik üst üste yaşadım. Zehirlendim. Sonrasında fiber kablomu fareler kemirdiği için internetsiz kaldım. Ondan sonra geçtiğimiz hafta ablam arabamla kaza yaptı vesaire derken gerçekten çok aksilik yaşadım ve böyle son 3 haftadır hayatım aşırı derecede kötü bir şekilde ilerliyordu. O yüzden genellikle yayınlarda çektiğimiz videolardan videolar oluşturmaya çalıştım. Bir şekilde kanalı boş bırakmamaya çalıştım. Ama kanala özel video çekemediğim için bu süreçte gerçekten çok üzgünüm. Eğer şu an durumların nasıl olduğunu merak ediyorsanız arkadaşlar, çok şükür her şey yolunda ama gerçekten psikolojik olarak da zorlandığım bir süreçte olduğum için çok istediğim içerikleri çekemedim. Bugün artık dedim şöyle kanalım için bir video çekeyim, izleyicilerimle bir kavuşalım, bir kucaklaşalım. Hep böyle uzak kalmışız gibi hissediyorum sizlere ayrıyetten YouTube'a özel video çekemediğimde. Şansa video çekmek için oturduğumda bir baktım, beklediğimiz yenilenen özellikler gelmiş arkadaşlar. Bayağı büyük bir güncelleme almış Valorant. Artık yepyeni bir kalkanımız var oyunda. Sizlerle birlikte bugün ajanlara gelen değişiklikleri ve oyuna yeni eklenen kalkanı deneyimleyeceğiz bu videoda. Haydi başlayalım. Başlamadan önce videoya da like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sadece kalkan mı geldi yoksa diğer güncellemeler de geldi mi diye merak ediyordum. Bütün güncellemeler gelmiş gibi duruyor arkadaşlar. Sage'de şöyle bir değişiklik var diye hatırlıyorum. Ultisi 8 orb'dan 7'ye düşürüldü.
Ne yaptınız?
Ayrıca artık canı kendisine 30 değil 50 can veriyor. Bence güzel bir güncelleme olmuş.
Dolduruyorum.
Hemen şöyle yenilenen kalkanı aldım. Bence bu yenilenen kalkan ilk turlar için çok önemli bir faktör olabilir arkadaşlar. Yani bayağı iyi gibi geldi bana. Çünkü klasikle Ghost'la böyle bir fight atıp sonrasında geri çıkıp tekrardan yenilenip fightlamak mantıklı olabilir gibi.
Dolduruyorum.
Dolduruyor.
Arka geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha! Bu arada maalesef ki hala Neon belasından kurtulamadık arkadaşlar. Ama yakında Neon'a da çok güzel bir nerf gelecek. Ondan da kurtulacağız diye umuyorum. Tekrardan yenilenen kalkanımı alıyorum ben. Yani gerçekten kredisi 650 kredi olduğu için arkadaşlar birazcık sıkıntı yani.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Bu yenilenen kalkanımızın olayı ne diye merak edenleriniz varsa. Biliyorsunuz ki arkadaşlar normalde rakipler bize saldırdığı zaman bir mermi tutturduğunda orantılı olarak hem kalkanımızdan hem de canımızdan gidiyordu. Bu yenilenen kalkanın özelliği ise ilk olarak kalkan bütün hasarı alıyor.
Dolduruyorum.
Sonrasında canınızdan hasar yemeye başlıyorsunuz. Ve belli bir süre hasar almadığınız zaman kalkanınız fulleniyor.
Hadi eyvallah.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Gördüğünüz gibi hemen kalkanım tekrardan fullendi. Ama sanırım
Ayakta kalan son oyuncu.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Bunun da bir sınırı var diye düşünüyorum.
Kalkanlarımız suya düştü.
Aynen öyle. Minik bir bar var gördüğünüz gibi. Bende çok az kalmış. O bar tamamen bittiğinde muhtemelen artık kalkanım yenilenebilir kalkan olmayacak arkadaşlar. Normal 25'lik kalkana dönüşecek diye düşünüyorum. Deneyeceğiz eğer ölmezsek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, işte bunu yaşamamalıydık. Bayağı değişiklik gelmiş. Sağ kısımda tur devam ediyor yazıyor farkındaysanız. Önceden yeteneklerle nasıl hasar verdiğimiz vesaire gözükürdü. Tur tamamen bittikten sonra burada gözüküyor arkadaşlar. Zaten kalkanın açıklamasında da yazıyormuş. Diyor ki alınan hasarın %100'ünü soğurur. Hasar soğurduktan sonra yenilenir. Toplamda yenileme havuzu 50'dir. Yani bence bayağı iyi olay bu arada. 650 krediye 75 armor almışsınız gibi oluyor. Ama aktif olarak tur içerisinde bu 75 armorun 25'ini anlık kullanabiliyorsunuz. Ama bir tur içinde 75'ini de kullanabilirsiniz. Rakiple ne kadar sürdürülebilir bir fight attığınıza göre değişir bu. Ama Valorant genelde one tap oyunu olduğu için, yani oynadığımız bütün turlarda genellikle zınk HS yiyip öldüğümüz için çok mantıklı mı emin olamadım bu kalkana.
Dolduruyorum.
O arka geldi yine ya.
Ayakta kalan son. Kanlı canlı.
Güzel. Biliyorsunuz ki bazen zıplarken falan klasikli aptal vuruşlar atabiliyorduk rakibe. Riot Games bunda da ciddi bir değişiklik yapmış açıkçası. Artık mermiler böyle zıplayarak hoplayarak o kadar hızlı rakibe ulaşmayacak.
Son sayı. Şey ihtiyacım.
Düşmanları vurmak için artık böyle durmamız gerekecek. Böyle koşarak tarama sistemini değiştirmeye çalışmışlar. Biraz daha düzeltmeye çalışmışlar. Ama tabii ki yine şans eseri saçma salak vuruşlar göreceğiz yani oyunda. O tamamen önüne geçilebilecek bir şey değil arkadaşlar. Şimdi bu Neon'un kaymasını bir engelleyelim.
Düşman silindi.
Şu anda 50 armorum daha var. Gir çıklı böyle fight yapabilirsem eğer armorumu yenilerim diyecektim ama işte kastettiğim olay buydu.
Spike yerleştirildi.
Adamlar zaten direkt HS attığı için gir çık yapmanın bir mantığı yok. Bana direkt HS atarsa ben bu kalkandan zaten faydalanamamış oluyorum.
Bay bay.
Sage'e getirilen buff için öyle aşırı ciddi bir buff diyemeyeceğim ama bence kesinlikle biraz ihtiyacı vardı. Kendisine 30 can basması çok azdı. En azından 50'ye çıkartılmış. Ultisi en önemli özelliğiyken 8 orb olması gerçekten çok zorlaştırıyordu. 7'ye düşürülmesi en azından birazcık daha işe yarar bir hale getirmiş bence. Hala çok güçlü mü? Bence hala çok güçlü değil Sage. Hatta biraz daha buff bile alabilir. Ama fena mı? Fena da değil. Phoenix'te ciddi bir değişikliğimiz var arkadaşlar. E'si ile Q'su yer değiştirmiş gördüğünüz üzere.
Yük kalmadı.
İlk defa bir ajanın imza yeteneği değişti. Şimdi şöyle bir şey yapabiliyorum arkadaşlar. İkinci turdan hem Outlaw hem yenilenen kalkan alabiliyorum. Bence zaten bu yenilenen kalkanın asıl özelliği bu Outlaw, Marshal gibi silahlardan vuruş yedikten sonra birazcık kendimizi toparlayabilmek. Bu tarz eco turlarda, bu tarz half yaptığımız turlarda çok işe yarayacağını düşünüyorum ben bunun. Çünkü mesela body atıyorsunuz, 140 vuruyorsunuz ama yenilenebilir armorunuz varsa birazcık daha böyle fight atmaya cesaretlendirebilir sizi bu durum.
Yani öyle çok ciddi bir fark yaratır mı bilmiyorum ama oynanış mekanikliğinde bazı değişiklikler yaratacaktır diye düşünüyorum bu yenilenen kalkanın. Bayağı hoşuma gitti benim. Riot Games'in açıkçası böyle yenilikler getirmesi, yeni özellikler eklemesi hoşuma gidiyor. Oyunu daha çok oynanabilir yapıyor yeni özelliklerin gelmesi.
Arkandayım.
Çünkü direkt oyunun metasını değiştiriyorsunuz. İnsanlar farklı şeyler denemeye başlıyor. Farklı silah kombinasyonları çıkıyor şimdi bu armorlarla. Yani ben çok göreceğimizi düşünüyorum. Yenilenebilir armor artı üstüne Outlaw ya da Marshal oynayacak bir sürü insan olacaktır diye düşünüyorum.
Gözlere dikkat.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Phoenix'in flash'ının E yeteneğine geçmiş olması birazcık dikkatimi dağıtıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna indi. Ah!
Armorum azaldı mesela. Şimdi bir 5 saniye kadar hemen yenilensin o armor.
Yakar.
Evet. Armor yenilendi de benim kol yenilenemedi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yeni armorun mekaniği o kadar farklı ki onun hakkında konuşmaktan karaktere gelen değişikliklerden çok bahsedemedim. Phoenix'e gelen şöyle bir değişiklik daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Phoenix kendi yeteneklerinin üstünde durduğunda, ateşin içinde durduğunda can yeniliyordu. Riot Games bu konuda Phoenix'e aşırı bir buff eklemiş bence. Artık ateşin üstünde durmanıza gerek yok. Birkaç saniye durduktan sonra hareket etseniz de canınız yenilenmeye devam ediyor. Açıkçası bence Phoenix zaten güçlü bir ajandı arkadaşlar. Neden böyle bir özellik getirip daha da güçlendirmek istediklerini ben anlamadım. Ulti orbu sayısı çok az, çok hızlı bir şekilde ultisi geliyor ve ultisi çok efektif bir ulti. Sanırım imza yeteneğini değiştirerek bu özelliği biraz dengelemeye çalışmışlar. Çünkü imza yeteneğiyle kendine can verebiliyordu Phoenix ama artık herhangi bir turda kendine can verebilmesi için kredi harcaması gerekecek. Yine de bu getirilen buff bence çok ciddi bir değişikliğe sebebiyet verecek ve Phoenix'i daha oynanabilir yapacaktır diye düşünüyorum ben. Şimdi birazcık çıkıp can yenileyelim. Hemen bir Phoenix'in can yenileme mekaniğini deniyorum.
Güldük eğlendik. Ölme bakarım.
Değdim ve uzaklaştım.
Dolduruyorum.
Gördüğünüz üzere kendi kendime can yenilemeye devam ediyorum.
Ah.
Bence bu çok bozuk bir özellik. Hala canım yenileniyor.
B'de düşman görüldü.
Artık Phoenix'i de oynanacak ajanlar
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
arasında sıklıkla göreceğimizi düşünüyorum ben. Eskisinden daha çok tercih edilecektir yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok az kalmıştı ele almama. 1-2 saniye daha oyalasalardı bizdeydi bu el.
Dikkat dikkat.
Öldün çek. Gözlere dikkat.
Nerede oğlum adam?
Çanta yolda.
Hemen bir canımızı yenileyelim.
Hop yukarı.
Daha da
Ya bu olay çok bozuk olmuş ama arkadaşlar.
dolduruyorum.
Hani iyileşme süresi çok uzun sürüyor ve bu süreç boyunca serbest bir şekilde karakterin, ajanımızın artık
Taraf değiştiriliyor.
Of.
dolanabiliyor olması, doğruyu söylemek gerekirse manyak bir buff bence.
Elleri. Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sen bir sodayı.
Ah be abi. Artık arkadaşlar Phoenix'in C yeteneği duvardan da geçebilecek. Vallahi bu bence çok iyi oldu. Ama benim korkum şu.
Önden buyur Reyna.
Riot Games sanki dönüp şey diyecekmiş gibi hissediyorum. Ya biz bu ajanı galiba birazcık fazla abarttık ya. Bu kadar buff getirmese miydik falan diyecekmiş gibi hissediyorum.
Hadi biraz hareket.
Av başladı.
Ya flash atacağım diye yanlışlıkla falso oluyorum elime. Hiç hoş değil. Bakın şimdi duvardan gördüğünüz gibi ta buraya kadar atabildim artık bu duvarı.
Yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani yapacak hiçbir şey yok abi. Sıkıştım oraya ya.
Bir düşman kaldı.
Enti kardeş, enti. Yani şu tur devam ediyor yazısının gözükmesini hangi karakter için yaptılar bilmiyorum açıkçası.
Kazanan alır. Rakip kendinde görünür.
Hani öldükten sonra bile hasar vermeye devam edebilen hangi ajanlar mesela?
Dolduruyorum. Ama kalpleri başka.
Hani Viper olabilir. Brimstone olabilir molly attıysa falan ama bilmiyorum, sanki direkt görsek daha mı iyi oluyordu?
Bonkör birileri var mı? Bonkör birileri var mı?
Rakibe kaç vurduğumuzu falan direkt söyleyebiliyorduk. Şimdi tur bitene kadar söyleyemediğimiz için bir ajan hasar yiyor mu yemiyor mu bunu söyleyemeyebiliriz. Açıkçası buna şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela 2 ve 2 pozisyondasınız ve Brimstone oynuyorsunuz. Line-up'ınızı atmak için bayağı geriye çıktığınızı düşünün. Rakibin bir oyuncusu arkalıyormuş ve sizi attı. Siz line-up'ı attınız ama line-up düştü mü düşmedi mi bilmiyorsunuz ve takımınızda diğer bir oyuncu iki kişiyi daha vurmak zorunda. Hadi arkadan gelen uzakta olduğu için onu dert etmeyebilir ama biri fake defuse atıyorsa ve line-up'ın düşüp düşmediğinden damage'ı göremediğiniz için artık emin olamadığınız için o sola kalan oyuncuyu yönlendirmekte zorlanacaksınız. Çünkü mesela ölüyoruz. Line-up sonrasında düşüyor ve sağdaki ekranda gözüküyor rakibin hasar almaya başladığı, ne kadar hasar yediği gözüküyordu. Biz de takım arkadaşımızı uyarıyorduk ama artık onu göremediğimiz için tur sonuna kadar line-up'ı doğru yere attık mı? Herhangi bir düşman bundan hasar yedi mi? Ya da rakibe hasar verdik, canı az mı çok mu? Bunu haber edemeyeceğiz. Yani aslında hem güzel bir özellik hem de kötü bir özellik. Kendimiz kullanamadığımızda kötü, rakip kullanamadığında iyi bir özellik yani. Bu da bence oyuncuların oynayış stilini bayağı değiştirecek bir şeydir diye düşünüyorum ben. Yani geride pusarak ne olacağını beklemeyip o bombayı kendi gözüyle mesela takım arkadaşımızın görüp Molly'nin düşüp düşmediğini, line-up'ın tutup tutmadığını onaylaması ve ona göre oynaması gerekecek. Bu da onu daha zor bir duruma sokacak mesela. Bu kadar buff'ların arasında kendine nerf almayı başarmış bir ajanımız daha var arkadaşlar. Cypher'ımız nerflendi artık. Bence bayağı güzel ve yerinde olmuş. Gerçekten Cypher'ın tuttuğu site'lara vesaire girmek zor oluyordu. Birazcık oyuncuların artık tepki süresi göstermesine izin vermişler gibi geldi bana arkadaşlar.
Duman atıyorum. Yazık.
Hop, keşke yenilenebilir armorum olsaydı mesela dedirtti. Önceden trap'ine direkt yakalanan oyuncuyu gösteriyorken artık böyle sanırım bir 0.5 saniye sonrasında gösteriyor. Yani diyelim ki Cypher şuraya bir trap attı.
Böyle iyi oldu.
Önceden bu trap'in üstüne dokunduğunuz anda size işaretleyip hologramınızı gösterirken artık böyle yakalandıktan yaklaşık bir yarım saniye sonra sizi gösteriyor. Bu da eğer ki tuzağa yakalandıysanız hızlı bir refleksle düşmanınıza kendinizi göstermeden tuzaktan kurtulabilme olanağı sağlıyor size.
Duman atıyorum.
Bence gerçekten gerekli bir özellikti. Oğlum ben buraya kuruldum. Bizim çocuk A'ya yerleştirdi bombayı.
Tuzağımı buldum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Şimdi eğlenme
Sıkıntı yok.
Kafes tetiklendi.
sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafes tetiklendi.
Alamadın ki.
Tek tabanca.
Sadece bekledim. Adamı vurmama gerek bile yoktu. Hızlıca Phantom'daki değişikliği de size okuyayım arkadaşlar. Önceden Phantom 15-30 metre arası 35 damage, 30 metre üstüne 31 damage vuruyormuş. Şimdi ise 0-20 metre arası 39 damage, 20 metre üstüne ise 35 damage vuruyormuş arkadaşlar. Artık orta uzak mesafede daha güçlü olacak demek oluyor Phantom için bu. Phantom'ın böyle bir değişikliğe ihtiyacı var mıydı? Açıkçası yoktu. Kullanan oyuncu hala kullanıyordu. Ama daha çok kullanılmaya teşvik edecektir diye düşünüyorum.
Buldum. Bir yerde tuzağımı buldular. Elveda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyordu o? <laughs> Vandalcılara şöyle bir sorun var. Phantom'a bu kadar güzel bir buff gelmişken hala Vandal mı diyorsunuz yoksa Phantom'a geçecek misiniz? Çünkü Phantom hem sprey olarak hem de smoke içinden taradığında daha gizli kalmasından ötürü daha avantajlı bir silah bence. Ben açıkçası biraz daha oynamayı tercih edebilirim gibi hissediyorum bu buff'tan sonra. Vazgeçtim, oynamam yani. Vandal olsa yine ölmemişti 3 mermide. Evet arkadaşlar, sizlere yeni değişiklikleri canlı canlı gösterdim. Okumak bazen anlaşılabilir olmuyor ama umarım görerek tamamen kafanıza yerleşmiştir bütün güncellemeler. Aklınızdaki oğlum buna ne olmuş sorusunu giderebilmişsinizdir. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Bu arada yakında çok farklı bir set geliyor. Sanırım el yapımı olacak setin adı. Çok emin değilim adından. En efsanevi kaplamaların kartondan versiyonları diyeyim. Zaten bazılarınız görmüştür, bazılarınız görmemiştir. Geldiğinde de hep birlikte inceler, yorumlarız arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz, videoyu beğendiyseniz videoyu gerçekten beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.